Antakya Organize Sanayi Bölgesi'nin 3. olağan genel kurulu yapıldı. Gerçekleşen genel kurulda Tahsin Kabaali yeniden başkanlığa seçildi.
Göre gelir vergisi, damga vergisi ve SSK primlerinin ödendiği. 3. Hak ediş raporlarında %0,0825 damga vergisi.
Raporun okunması var gündemimizde. Onu okuyalım.
Sonuç kısmı efendim, sonuç kısmını.
Sonuç kısmını okuyacağız. Daha önce bu
Antakya Anemon Otel'de gerçekleşen genel kurula ATSO Başkanı Hikmet Çinçin, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Adnan Akdaş, HESOB Başkanı Kadir Teksöz ile bazı oda başkanları ve iş adamları katılım gösterdi.
Bunlarla ilgili söz almak isteyen varsa lütfen arkadaşlar malum. Çünkü yorum gelmiyor kimseden.
Genel kurulda konuşma yapan Antakya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Tahsin Kabaali, Antakya Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu'nun görevde bulunduğu 2 yıl süre içerisinde Antakya Organize Sanayi Bölgesi'ni hak ettiği seviyelere ulaştırabilmek için elinden gelen gayretleri gösterdiğini söyledi. 2011 yılında 4 milyon TL olan OSB bütçesini 2012 yılında 14 milyon TL ve 2013 yılı bütçesiyle 25,5 milyon TL olarak planlanmakta olduğunu hatırlatan Başkan Kabaali, Antakya Organize Sanayi Bölgesi son 2 yılda çok önemli mesafeler kat ederek kendi bünyesindeki sorunlarını çözüme kavuşturmuş, ülke sanayisinin de çözüm aradığı konularda çalışmalar yapan, projeler üreten bir konuma gelmiştir. Antakya Organize Sanayi Bölgesi 2013 yılı için önüne koymuş olduğu 300 tesis, 30 bin kişi istihdam ve 1 milyar dolar ihracat hedefini gerçekleştirebilmek için var gücüyle çalışmaya ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam edecektir şeklinde konuştu.
Organize Sanayi Bölgesi'ni daha da üst noktalara taşımak ve 2023 vizyonumuzu gerçekleştirmek için elimizden gelen gayretleri göstermek ve OSB'yi, Antakya'yı, Hatay'ı ve ülkemizi daha da iyi günlere taşımak için elimizden gelen gayretleri göstereceğiz.
ATSO Başkanı Hikmet Çinçin, mevcut Antakya OSB Yönetim Kurulu organize sanayinin sorunlarını çözmek için yoğun çaba sarf ettiklerine dikkat çekerek biz ATSO olarak OSB yönetiminin hep yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Yeniden göreve seçilecek arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum dedi.
Biz her konuda buradaki arkadaşlarla ve birazdan yanılmıyorsam seçilecek heyetle çalışmaya devam edeceğiz.
Divan Başkanlığı Aykut Özbuğday'ın yaptığı ve tek listeyle gidilen seçimlerde Tahsin Kabaali yeniden başkan olurken yönetim kuruluna Ahmet Taner, Murat Sözer, Necmettin Karaoğlan ve Nail Güven seçildi. Denetleme kuruluna ise Emre Bakır ve Rasim Doğru seçildi.